Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Easy Cash projemizin dördüncü dersiyle beraberiz. Bu dersimizde nereden devam edeceğiz? Dependencies'e bir bakalım, Packages'e bakalım. Burada Identity kütüphanesini dahil etmişiz. Artık Identity'den devam edebiliriz. Şimdi Identity'den devam edeceğiz. Migration işlemleri uyguluyor olacağız. Ama ilk önce referans verme işlemleriyle başlayalım. Şimdi Data Access içerisinde Dependencies'e baktığınız zaman şu anda henüz bir referans işlemi gözükmüyor. Data Access'e sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya geldim. Proje referansı seçeneğinden. Geçtiğimiz derste anlatmıştık referansları. Entity'yi seçtim. Data Access sadece Entity'yi referans olarak alacak. Referans alıp almadığını gelip şurada Dependencies'te bakın Package şeyde Projects kısmından erişim sağlayabilirsiniz. Business katmanına sağ tuşa tıklıyorum. Ekle diyorum. Yeni bir proje referansı. Business katmanına referans olarak Data Access'i ve Entity katmanlarını gönderiyorum. Tamam dedim. Presentation projedeki kullanacağımız bütün katmanları referans olarak almalı. Şöyle Presentation'a geldim. Business alsın, Data Access alsın, Entity alsın. DTO'ya şu anda herhangi birini referans olarak vermiyorum. Çünkü şu anda DTO'yu kullanmayacağım. Biraz daha ilerleyen kısımlarda kullanacağım zaman o zaman DTO'yu da işin içerisine dahil ediyor olacağız. Güzel. Şimdi Entity katmanımız içerisinde bizim bu şekilde iki tane klasörümüz var. Concrete klasör, bir tane klasörümüz var. İçinde iki tane sınıfımız var. Şimdi buna ek olarak tabi ilişkileri vesaire oluşturacağız ama biraz daha zaman var. İlk önce artık Identity'ye giriş yapalım ve Identity üzerine konuşuyor olalım. Şimdi Data Access katmanına geliyorum. Migration oluşturmak için ilk önce şuradaki class'ı bir silelim. Şöyle şunu bir sildim. Ardından Data Access'i tekrar sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Yeni bir klasör. Klasörün ismi Concrete olacak. Buradaki Concrete klasörü bizim context sınıfımızı tutacak. Concrete klasörüne sağ tuşa tıklıyorum. Ekle diyorum. Yeni bir class ekleyeceğim. Class'ımın ismi context olsun. Şöyle context ismiyle bir class eklemiş olalım. Güzel. Ardından burayı geldim public hale getirdim. Public hale getirdikten sonra diyorum ki iki nokta üst üste. Şimdi normalde biz hep ne yapıyorduk? Migration uygularken DB context'ten miras aldırıyorduk. Ama artık identity ile çalışacağım için DB context'ten miras almayacak. Nereden miras alacak? Identity DB context'ten miras alacak. Identity DB context'e baktığınız zaman bakın farklı overload'ları var. Hepsini kullanıyor olacağız. Şimdi Identity DB Context'in şöyle üzerine gelip sağ tuşa tıkladığınız zaman Go to Definition dediğinizde burada geldi. Bakın burası yine Identity DB Context'in şöyle bir overload'ı üzerinden miras alıyor. Tekrar Go to Definition dedim. Küçük bir şey göstereceğim. Burası Identity DB Context'in başka bir overload'ından miras alıyor. Tekrar Go to Definition dedim. Burası yine başka bir overload'ından, tekrar Go to Definition diyeceğim. Küçük bir şey gösteriyorum. Şey göstereceğim. Burası Identity User Context. Tekrar Go to Definition diyorum. Ve burası Identity User, bir dakika. Identity User Context. Tamam. Yeniden Go to Definition diyelim.
Burada burası nereye geldi? Identity User Context'in diğer detayına tekrar go to definition. Şunu göstermek istiyorum. Bakın, özüne gittiğiniz zaman burası yine DB Context sınıfından miras alıyor. Yani Identity DB Context'in detaylarına gittiğinizde sizi yine DB Context karşılıyor olacak. Yani bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Aslında şurada iki nokta üst üste koyduktan sonra DB Context için yaptığımız her şeyi Identity DB Context'e de miras alabiliriz. Çünkü altında DB Context sınıfı mevcut. Şimdi geldim ben buraya. Override on configuring diyorum. Şimdi migration üzerinde veri tabanı bağlantısı oluştururken bunun birkaç farklı yöntemi var. JSON dosyası üzerinde de oluşturabilirsiniz. İşte context sınıfı üzerinde de dönebilirsiniz. Size kalmış. Ben context sınıfı üzerinde dönmeyi tercih ediyorum. Ardından bağlantı adresini yazabilmek için options nokta use SQL Server parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde server eşittir dedim. Server eşittir dedikten sonra SQL'e geldim. SQL'in içerisinde şunu şöyle bir kopyalayalım. Kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim Visual Studio'ya. Buraya adresimi yapıştırdım. Noktalı virgül. Sonra initial catalog eşittir easy cache db. Easy cache db olarak ismini verdim. Noktalı virgül. Integrated, bir dakika, integrated security eşittir true. Integrated security değeri de true olarak gelsin. Çünkü herhangi bir kullanıcı adı veya şifreyle bağlanmıyorum. Güzel. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Benim yansıtmak istediğim entity'lerimi nereye yansıtmak istediğim veri tabanına. Veri tabanına yansıtmak istediğim entity'leri burada tanımlamam gerekiyor. Benim şimdi entity'lerime bakıyorum şöyle. Geldim buraya, entity katmanını açtım. Bakın, burada bir customer account var. Bir de customer account process'im var. O zaman bunları yansıtalım. Şöyle prop tab tab dedim. Prop tab tab dedikten sonra public db set türünde geldim. Birinci entity'mizin ismi neydi? Customer account'tu. Geldim buraya, diyorum ki sen customer account'u alacaksın. Customer account'u aldıktan sonra buradaki ismi ne olsun? Customer Accounts olsun. Bu ikisi arasındaki fark neydi? Burası C# tarafındaki sınıf ismi olarak kalacak. Burası SQL tarafına yansıyacak olan tablo ismimiz olacak. Bu property ismi bizim aslında tablomuz olacak. Tekrar prop tab tab public db set dedim. Yine küçüktür sembol içerisinde customer account process dedim. Buraya da customer account processes olarak adlandırmış oldum ilgili entity'mi. Şimdi gidip identity kütüphanesine ait olan tablolarla ilgili herhangi bir çağırma işlemi burada uygulamam gerekmiyor. Çünkü zaten Identity DB Context bana bunu kendisi sağlıyor olacak. Peki nasıl sağlayacak? Şöyle. Package Manager konsolu açtım. Package Manager konsolu açtıktan sonra Şuraya önce clear deyip enter'a bastım. Ekranı bir temizledim. Daha sonra şuradan bakın, Data Access katmanını seçiyorum. Niye Data Access seçtim? Çünkü context sınıfı burada. DB Context'e bağlı olan ya da DB Context'i miras alan sınıfta bu context sınıfı olduğu için ondan dolayı bunu seçtim. Aynı zamanda ya burada önemli olan şey DB Context'ten miras alması. DB Context'ten miras alan sınıf neredeyse onu seçiyorum. Add migration boşluk migration 1. Şimdi mig1 ismine bir tane migration oluşturuyorum. Mig1 ismi opsiyoneldir. Burada istediğiniz herhangi bir isim verebilirsiniz. Ya da şey de diyebilirsiniz. Hani first alt mig de diyebilirsiniz veya first alt işte migration da diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. First alt mig olarak kalsın. Enter'a bastım. Data access mutlaka seçili olsun. Şimdi bekliyorum gelmesini. Gelsin bakalım bu kısım. Şimdi burada ne diyor? Easy Cash Identity Project Data Access Layer Ensure is Startup Project. Startup projede ama startup proje, bir dakika. Aa, çok pardon, bir saniye. Şurası niye Easy Cash Identity şey olmuş? Bir dakika. Şöyle yapalım. Bu solution'dan oluşturduğum için Presentation Layer'a sağ tuşa tıklayın. Şurada Set Startup Project seçeneği olacak. Nerede? Şu Set as Startup Project diyelim. Tamam. Set as Startup Project dedikten sonra şurası Presentation Layer olarak değişti. Artık bizim başlangıç projemiz Presentation Layer oldu. Ok tuşları ile, yukarı ok tuşları ile şöyle önceki migration komutlarınıza gidebilirsiniz. Ben bir kere tıkladım. Bakın, Add Migration First Mig geldi. Tekrar Enter'a bastım. Yeniden Enter'a bastıktan sonra bakın şimdi burası yansımaya hazır. Önce bir duralım burada. Şimdi burada iki tane metot geldi migration üzerine. Zaten bu migration sınıfından miras alıyor. Birisi up, diğeri de down metodu. Eğer ki ben işlemlerimi gerçekleştirirsem veri tabanına bunlar yansıyacak. Ben işlemi iptal edersem veri tabanı, yani bunlar silinecek. Şunlar. Şimdi burada şuna baktığınız zaman bir tane tablomuz var. Tablomuzun ismi ASP.NET Role tablosu. Burada birçok tablo var. Mesela rol tablosunun içinde işte ID, name, normalize name, concurrency stamp vesaire birçok alan var. Bunun primary key varmış falan şeklinde. Şimdi bunu bir veri tabanına yansıtalım. Veri tabanına yansıttıktan sonra üzerine konuşalım. Package Manager konsola geldim. Bu arada bizim normal tablolarımız da var mı? Hemen şöyle aşağı iniyorum. Bakın var. Customer Account Processes ve Customer Accounts sınıfları. Tekrar tekrar şöyle Package Manager konsola geldim.
Şöyle devam ediyoruz. Şimdi Package Manager konsola geldim. Update tire database dedim. Update database dedikten sonra Enter'a bastım. Burada veri tabanı üzerinde güncelleme yapılacak ve migration başarılı bir şekilde uygulandı dedi. İşte 2023 0502, ardından saat bilgisi falan geldi. Yani migration'ı oluştururken Visual Studio burada o uygulanan migration log kayıtlarına sizin migration oluşturduğunuz tarih, saat bilgisini atıyor. SQL'e geliyorum. SQL'e geldikten sonra refresh dedim. Refresh dedikten sonra bakın EasyCache DB burada bizi karşıladı. Table'a baktığım zaman bakın burada şu anda 9-10 tane table var. İki tanesi bizimkiler. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a kadar olan kısım Identity kütüphanesinin tabloları. 10. tablomuzda migration geçmişini, migration kayıtlarını tutacak olan EF Migrations History tablosu. Şimdi burada birçok tablo var dedik. New query diye new query dedikten sonra select yıldız. Hatta new query demeyelim de şöyle diyelim, bir saniye. Bizi burada ilk olarak ilgilendiren tablo ASP.NET User tablosu. Şurada select top 1000 rows kısmına gelelim ve bunun üzerine biraz konuşalım. Şimdi burada baktığınız zaman şöyle veri girişi yapmayın lütfen. Biz bunların veri girişini Visual Studio üzerinde asenkron metotlarla yapacağız. Ondan dolayı manuel veri girişi yapmayın. Şimdi biraz bunun üzerine konuşalım. Şimdi buraya baktığınız zaman ilk önce bir ID sütunu karşılıyor sizi. ID sütununun veri türüne baktığınız zaman şöyle sütunları açtım. Bakın ID sütununun veri türü nvarchar. Mesela rol tablosuna geldim. Rol tablosundaki sütunlarda rol ID'ye bakıyorum. Rol ID de nvarchar. Yani demek ki buradan şu sonucu çıkarabiliyoruz. Biz migration işlemi uygularken bir primary key ataması yaptığımızda illaki onun integer olması gerekmiyor. String de olabiliyor. Şimdi burası string olduğu için, yani C# tarafında string olarak tanımlandığı için SQL tarafında da nvarchar olarak yansıyor. Peki burada ID değeri nasıl giriliyor? Kendisi kayıt işlemi sırasında unique bir ID ataması yapıyor. Tıpkı bir PNR numarası gibi benzersiz olacak. Ardından kullanıcı adı. Kullanıcı adını zaten biliyorsunuz, bir web sitesine veya web uygulamasına giriş yaparken giriş yapmanızı sağlayan normal username. Normalize username ise bu özellikle verinin büyüdüğü yerde search işlemlerini kolaylaştırmak adına uygulanmış bir normalizasyon uygulaması. Şimdi normalize kullanıcı adıyla işte username, hani normalize olmayan sadece yalın halinde kullanıcı adı arasındaki fark şu. Siz mesela bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Örnek veriyorum, işte easy admin dediniz. Hatta şöyle yazdınız. Easy admin 1 böyle yazdınız. Bunun normalize halinde şu şekilde yazıyor. Easy Admin 1 olarak yazıyor. Yani bütün karakterleri büyütüyor, büyüterek yazıyor normalize kısmına. E-mail biliyorsunuz mail adresi. Normalize de bunun büyük harflerle yazılmış hali olarak bizi karşılıyor. Email confirmed, mesela biz bunu kendimiz register işlemlerinde kullanıyor olacağız. Email confirmed şu oluyor. Mail adresi onaylanmış mı, onaylanmamış mı? Yani bu zaten hemen veri türüne baktığınız zaman şöyle email confirmed'ın veri türü bit. Bit ne anlama geliyor burada? True ya da false alabilir. Yani biz bir kullanıcı, mesela bizim senaryomuz şöyle ilerleyecek arkadaşlar. Önce register işlemi gerçekleştir. Sonra maile 6 haneli kod gönder. Biz maile 6 haneli bir kod göndereceğiz. Kullanıcı kodu girsin. Eğer kod başarılı olursa email confirmed değeri true'ya dönsün. Eğer başarısız olursa false olarak kalsın. Böylece hani sisteme direkt olarak login yapmasını sağlamayacağız. Bir güvenlik adımı olarak mailine gelen kodu girmesi gerekecek. Ve şöyle bir dipnot düşelim. Mesela login işlemi sırasında hani biz normalde neyi kullanacağız? İşte kullanıcı adı, ondan sonra şifre. Bir de biz şunu kontrol ediyor olacağız. Ben buraya bir tane daha ve sembolü atacağım ve email confirmed değeri eşit eşit mi true'ya? Eğer bu üçü sağlanıyorsa, yani hem kullanıcı adı doğru olacak, hem şifre doğru olacak, hem de email confirmed değeri true olacak. Eğer bu üç şart sağlanıyorsa o zaman giriş yapmasına müsaade edeceğiz. Password hash dediği kısım şifrenin şifrelenerek veri tabanında tutulduğu hali. Stampleri ilerleyen derslerde anlatıyor olacağım. Özellikle bir başka sosyal medya aracılığıyla bir yere giriş yaparken veya token kullanırken göreceksiniz. Örneğin işte Facebook'la devam et, Twitter'la devam et, Gmail'le devam et gibi bunları ilerleyen derslerde göreceksiniz. Telefon numarası zaten biliyorsunuz normal telefon numarası. Confirmed'da telefon numarası doğrulanmış mı, onaylanmış mı anlamına geliyor. Two factor enabled, iki adımlı doğrulama. Mesela iki adımlı doğrulama açılırsa login işlemlerinde ya SMS ya da mail olarak kullanıcının veya üçüncü bir alternatif olarak kullanıcının bir şekilde işlemi doğrulaması gerekiyor. Eğer bu doğrulamayı yaparsa bir sonraki adıma geçiyor olacak. Şimdi şurada 3 tane sütun kaldı. Lockout end, lockout enabled ve access fail count şeklinde. Bunlar da şunlar. Şimdi siz normalde ASP.NET Core'da eğer ki herhangi bir işte ayar yapmazsanız normal şartlar altında şifreyi 5 defa yanlış girdiğiniz zaman sistem sizi locklıyor. Genelde web sitelerinde de böyle hani 5 defa 10 defa bir şart oluyor. Örneğin işte ATM'lerde şifrenizi girerken 3 defa yanlış girdiğinizde sizi bloke ediyor. Burada da var aslında bu durum. Default olarak bunun bloke sayısı 5'tir. Access fail count değeri onu sayıyor. Yani sizin şifreyi kaç defa yanlış girdiğinizi sayıyor. Eğer ki bu enabled değeri true olursa bu sayma işlemi devam ediyor. İşte 1, 2, 3, 4, 5 sonra sıfırlanıyor. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor.
Bu ikisi bu işe yarıyor. Lockout end ise bakın veri türüne baktığınız zaman burada lockout end'in datetime türünde olduğunu görüyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Siz eğer 5 defa yanlış şifre girişi gerçekleştirirseniz o zaman sistem sizi locklıyor. Yani bloke koyuyor, engelliyor. Ne kadar? Bunun default olarak ASP.NET Core'daki süresi 5 dakika. 5 dakika sonra tekrar girebilirsiniz. Yani aslında burada şunların yanında, hatta bunlardan önce sistem şunu kontrol ediyor. Bu kullanıcı sistemde lock'lı mı? Yani blokeli mi? Eğer blokeli ise şunları doğru girseniz bile sisteme giriş yapmanıza müsaade etmiyor. Süre dolduktan sonra artık orası kalkıyor. Buradaki süreyi de değiştirebilirsiniz. Bunlar opsiyoneldir, değiştirilebilir. Yani işte bir saat, bir gün, bir ay vesaire, ne kadar istiyorsanız o kadar süre kullanıcıyı sistemden uzaklaştırabilirsiniz demiş olalım. Şimdi burada bir tabloyu daha göstereceğim. Ondan sonra diğerlerine de zamanı geldikçe değineceğim. Bir de rol tablomuz var. Şimdi rol tablomuzda da 4 tane sütun karşılıyor bizi. Şu stamp'i yine görmeyin. Bunu ilerleyen kısımlarda anlatacağım. Rol tablomun 3 tane sütununu şimdilik görün. Bunlardan birisi ID. ID'yi zaten biliyorsunuz. Normal işte unique değer alan bir sütun. Name, rolün adı, işte admin, member, writer, ondan sonra editor, işte visitor, artık ne kullanıyorsanız. Normalize rol ismi de bunun büyük harflere dönüştürülmüş hali olarak sizi karşılayacak. Bu şekilde tanımlamış olalım. Böylece Identity kütüphanesini çalıştırdık. Bu kadar. Bir sonraki dersimizde artık Identity kütüphanesini nasıl özelleştiririz, bunun üzerine konuşacağız. Mesela buraya baktığınız zaman ASP.NET User tablosuna örneğin siz buraya bir ad getirmek istiyorsunuz. Soyad, işte kullanıcının resmi veya başka il, ilçe, adres gibi bilgileri de getirmek istiyorsunuz. Ama şu anda bunlar burada yer almıyor. Bunları nasıl bu tablonun içine dahil edebiliriz? Onun üzerine konuşuyor olacağız ve uygulayacağız. Gelecek derste, 5. derste görüşmek dileğiyle. Yine videonun altına yorum yaparsanız, videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. İlk defa böyle bir video serisinde ciddi anlamda bunu sürekli olarak istiyorum ve muhtemelen istemeye devam edeceğim. 5. derste görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar. Hoşçakalın.